Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere poğaça yapacağım. Sade bir poğaça yapacağım. Ama siz isterseniz özellikle sabah kahvaltılarında içine kesip peynir, domates, salatalık koyabilirsiniz. Süt oranı yüksek, puf puf, çok lezzetli bir poğaça tarifi. O zaman poğaçamızın yapımına geçelim. Poğaça için gerekli malzemeler iki buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çorba kaşığı toz pakmaya, tuz ve aldığı kadar un. İçine sürmek için sürülebilir margarin kullanacağım. Üzeri için ise susam kullanacağım. Ufak bir tava aldım. Sütümü ısıtacağım. Buzdolabından çıkardığım için sütü birazcık ısıtmam gerekiyor. Çok fazla kaynar olmayacak. Sadece ılıyacak. Ocağımın altını tekrar yapıyorum. Sadece ılık bir hale gelinceye kadar bekleyeceğim. Şöyle bir iki dakika kadar. Sütüm ılıdı. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar ılık suyum var. İçine mayamı döküyorum. Toz şekerimi döküyorum. Tuzu da döküyorum. Ve karıştırıyorum. Maya aktive olsun. Hem suda erisin diye. Önce ılık suyla ıslıyorum. Şeker içinde eridi. Birazcık bekleyeceğim. Bir iki dakika kadar. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Şöyle bir miktar un alacağım önce. Kabımın içine. Ortasını açacağım, havuz yapacağım. Tüm malzemelerimi içine dökeceğim. Ortasını açtım, havuz yaptım. Şöyle sütümü önce döküyorum. Zeytinyağımı döküyorum. Sıvı yağımı, sıvı ayçiçek yağımı döktüm. Ve mayalı şekerli suyumu koydum. Önce bu şekilde elimle bir yoğuracağım. Ondan sonra azar azar un ekleyerek hamur kıvamına gelinceye kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum artık kıvam aldı. Daha kolay yoğurmak için şöyle tezgahın üzerine alacağım hamurumu. Biraz da burada elimle şöyle bastıra bastıra yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir kıvam aldı. Artık ele yapışmıyor. Çok yağlı bir hamur değil. Zaten yağ oranı az, süt oranı fazla bir hamur olacak. Poğaça hamuru olacak.
Hamurum artık yoğurmama gerek yok. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi tezgahımı sileyim. Tekrar yoğurduğum kaba alıyorum. İçine hamurumu koyuyorum. Üzerini streç filmle kapatacağım ve yaklaşık bir saat hamurum mayalanana kadar bekleyeceğim. Poğaça hamurum mayalandı. Bir saat oldu. Poğaça hamurumdan şöyle limon büyüklüğünde parçalar kopuyorum. Çok ufak yapmayacağım. İçi zaten boş olduğu için. Sonra içini kesip domates, peynir, biber koyabilirim. Kahvaltılarda yemek için güzel oluyor bu şekilde. Şöyle elimle açtım. İçine bir çay kaşığı kadar margarin koyuyorum. Ee, sürülebilir tereyağı kullanıyorum ben. Ee, bu margarin hem poğaçanın daha yumuşak olmasını sağlıyor hem de daha güzel kabartıyor. Bunu bir pastacı e, ablamdan öğrenmiştim öğrenciyken. Şu şekilde şekil veriyorum ama siz bu şekli vermek zorunda değilsiniz. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Şöyle bir tane daha göstereyim. Yuvarladım. Elimle şu şekilde açtım. İçine bir çay kaşığı kadar margarin koydum. Kenarlarını şu şekilde kapatıyorum. Kapattığım yerleri aşağı getiriyorum. Ve şu şekilde büyük poğaçalar yapıyorum. Aralıklı yapın, şişince birbirine yapışmasın. Görüntüsü aynı kalsın. Ben şimdi poğaça hamurum bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Son poğaçamı da yaptım. Son poğaçam da bitti. Şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Şeklini verdim. Şu şekilde. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bu arada ben sadece siz bu tepsiyi görüyorsunuz. Bir tepsi daha yaptım. İki tepsi çıkıyor. Aralıklı bir şekilde e, ve büyük yaptığım için tabii ki. Daha küçük de yapabilirsiniz. Yumurta sarısını sürüyorum üzerine. Üzerine susam serpiştireceğim. Çörek otu serpiştirebilirsiniz, e, haşhaş serpiştirebilirsiniz. Yine üzerine serpiştireceğiniz malzeme sizin arzunuza kalmış bir şey. Bu tepsim tamamdır. Şöyle kenara alıyorum. Diğer tepsime de aynı şekilde yumurta sarısı süreceğim.
Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında poğaçalarım kabarıp, e, kızarana kadar pişireceğim. Bugün sizlere sade poğaça tarifi verdim. Nasıl güzel kabardılar görüyorsunuz. Harika görünüyorlar. İçini kesip domates, biber, peynir koyabilirsiniz. Kahvaltılarda o şekilde servis edebilirsiniz. Hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de daha doyurucu ve lezzetli oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.